Hayalinizdeki kariyere daha çabuk ulaşmak için mezun olmadan önce bu 9 öneriyi mutlaka tamamlayın. İngilizce hem akademik dünyada hem de iş hayatında en çok kullanılan dil. Etkin bir şekilde İngilizce konuşabilmek sizi birçok adayın önüne geçirir. Son dakika hazırlanan CV'ler genellikle eksik olur ve kendini belli eder. Üzerinde düşünülmüş ve düzenli güncellenen bir CV iş görüşmelerinde fark yaratacaktır. Alanında iyi bir staj deneyimi mezuniyet sonrası iş bulma sürecinde büyük bir avantaj sağlar. Hedeflediğiniz sektörlere uygun stajlar seçerek hem pratik bilgiler kazanabilir hem de güçlü referanslar edinebilirsiniz. Bir yazılım dili öğrenmek, analitik düşünme ve problem çözme becerilerinizi geliştirir. Ayrıca teknoloji odaklı bir dünyada diğer adayların önüne geçmenizi sağlar. LinkedIn profesyonel dünyada bağlantılar kurmak ve kendinizi tanıtmak için vazgeçilmez bir platform. Hesabınızı erken oluşturup aktif bir şekilde kullanmaya başlayarak kariyer fırsatlarınızı artırabilirsiniz. Kitap okumak ufkunuzu genişletir, kelime dağarcığınızı zenginleştirir ve odaklanma becerinizi geliştirir. Ayrıca alanınızdaki yenilikleri takip etmenin en etkili yollarından biridir. Mezuniyet sonrası karmaşık projeler ve sorumluluklarla başa çıkmak için bu beceriler kritik öneme sahiptir. Erken yaşta bu alışkanlıkları kazanmak sizi daha üretken biri yapar. Alanınıza uygun sertifika programları bilginizi güncel tutmanın harika bir yoludur. Ayrıca iş başvurularında sizi daha donanımlı ve rekabetçi bir aday haline getirir. Fikirlerinizi açık ve ikna edici bir şekilde ifade edebilmek hem iş hem de sosyal hayatınızda güçlü bir iletişim ağı kurmanıza yardımcı olur. Peki sizce mezun olmadan önce yapılması gereken en önemli şey nedir? Daha fazla detayı açıklamada bulabilirsiniz.